Merhabalar gençler. Bugün Fatih'le birlikte Biped oynayacağız.
Robot, robot, robot.
Biped. Robot mu?
<laughs> Robot ya.
Robot diyor Fatih. Ee, inşallah beğenirsiniz videomuzu. Ee, ben mi unutuyorum?
Unutuyorsun o yüzden, tamam mı? Evet, pipet diyor ya.
Ben unutuyormuşum. Ee, evet, e, robotu oynayacağız Fatih'in deyişiyle Biped. Ee, başlayalım mı?
Pipet de diyebiliriz. Robotun adını öyle de koyabiliriz, değil mi hocam?
Evet babacığım.
Pipet de koyalım, robot da koyalım, tamam mı?
Tamam. Hadi başlayalım mı?
Hadi bakalım başlayalım.
Biped iki kişilik oynanan bir e, oyun. E, tek de oynayabiliyorsunuz aynı zamanda. E, iki kişilik aynı senkronize hareketlerle ilerleyebildiğimiz bir oyun. Başlatıyoruz şimdi. Antrenmanı geçiyoruz. Evet.
Türkçe de öğrensinler, değil mi hocam?
Evet. Neymiş? Dense Forest. Dense Forest bölümünü oynuyoruz. E, Gamepad'le oynuyoruz Fatih'le birlikte. Ben kırmızıyım. Fatih mavi. Hadi bakalım. Ne diyor? Merhaba kahramanım diyor. Hoş geldin diyor. O kadar gerisini çok anlayamadım. Evet, ilerletelim.
Çünkü bizim onu çok iyi söylemiyor, değil mi hocam?
Evet. Böyle. Hadi bakalım. Evet. Şurada. Evet.
Kaç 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 kaç. Ben başarım.
Tamam.
Sen
Yap. Bas. Evet.
unuttum. Unuttum, dur.
Çek bakalım. Hadi be. Hadi gidelim.
Öğrendik onu da, değil mi?
Beni takip edin diyor.
Değil mi hocam?
Evet. Takip edelim bakalım arkadaşımızı. Şapka da takmış bir de.
Arkadaşımız öğretiyor, değil mi hocam?
Şapkalı ha. Bir de bak bak bak. Şap Aha.
Değil mi hocam?
Evet.
Sağ çarpılı bazı da var, değil mi hocam? Koş koş koş.
Evet.
Işık koyacaktım ama açık. Sen al bence onu. Ben
Alıyorum. Avuca böyle basılı tutuyoruz ayağımıza. Evet çocuklar, gördüğünüz üzere ben kırmızı alandan gidiyorum. Fatih mavi alandan gidiyor. Ve bunları toplama topluyoruz.
açayım ben.
Açtım mı?
Açıyorum. Ben geçmeni bekliyorum. Açacak yapacak. Çok hızlı.
Oo, bir sürü altın geldi. Müzikli müzikli danslar bize.
Hadi gel.
Oho, geliyorum.
Ben de şarkı yapalım.
Çarpıştı. <laughs> Hadi yavaş ya.
Şarkı yapayım.
Yavaş. Aa, altınlar varmış orada. Onları almamışız. Tamam, aldım ben. Hadi gidelim. Hadi. Hadi gel.
<laughs> Yaptırdım sana. Hadi bas. Ben bastım.
Evet. Ben bastım. Aa, şimdi Fatih basacak. Şimdi ben basacağım.
Ya gidiyordu, buldum ben.
Evet. Ben de.
Değil mi hocam?
Evet. Evet hocam.
Sen buldun ama ben alabildim değil mi hocam?
Evet hocam.
Ben öndeyim.
Bravo. Yüzde yüz uyumla bitirmişiz. Hadi bakalım. Gidelim.
Dikkat dikkat. Yok gidiyorum geliyor. <laughs> Yok dedim. Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Yeni bölüm geçmek için oraları alacağız değil mi hocam?
Evet. Altınları alacağız ya. Evet, aa, şu sandığı böyle yapıp kırabiliyoruz. İçine altın çıkıyor. Bekle, saniye bitsin. Ben yetişemem herhalde. Ödülleri almak için.
Çıkıyorum o zaman.
Tamam. Şimdi bas. Bas. Bas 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 bas. Çok güzel. Sarıya bastın mı? Tamam. Şimdi şey sarı demişim. Yuvarlaktan kare kare. Allah düştüm aşağı.
Üçgen. <laughs> Ama güzel tek kalmış. Seni beklemek zorundayım.
Allah yine düştüm. Tamam bir dakika.
Aşırı bitiyormuşum çabuk.
Süre bitsin, bir daha basacağız. Bom. Evet. Şimdi kare kare acele kare.
Unutmuşum hocam. Aa düştüm.
Lan Allah. <laughs> Hadi işte.
Yardım düştüm.
Evet hadi. Bekle süre bitsin.
Bit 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 şöyle bit bit. Üçgen.
Ben ona basılı tut sen. Basılı tut yuvarla. Şimdi al şuradakini. Tamam. E şimdi kare. Kare. Tamam.
Üçgen.
Evet. Süpersin.
Hadi sen yap şimdi.
Aldım. Yıldızı da aldım. Evet. Bravo babam. Bravo. Sıra bende. Sen geçmen için şimdi yuvarlağa basacağım.
Unutmuşum hocam ben bunu. Sana değil mi hocam? Evet. Değil mi?
Evet.
Birinci bölümü öğrensinler değil mi hocam?
Evet.
Hadi kare.
Kareye. Bravo. Şimdi üçgen.
Bunu, bunu bayağı yapabilmiştik değil mi?
Evet. Hadi gidelim.
Gidelim. Ne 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 ne. Arkadaşımızı dinleyelim.
Şuradaki havuçlar var.
Ben gidiyorum.
Havuçların içinden.
Pişir pişir. Hadi bana da gelsin.
Evet bak görüyor musun? Havuçları böyle ayağımızda bir ayağımızda basılı tutup kaldırıyoruz.
Hadi babayım.
Bu arada böyle işaretler yapabiliyoruz. Kırmızıya bastık.
Türkiye şarkı yap.
Ben ben ha sola bir, bir ha evet. Altınları böyle bacağımızı açtık geldik.
Dur ben başayım, ben açayım bence. Oh.
Tamam sen aç.
Ben açmayı öğrendim. Sen gideceksen istersen ben açarım öyle, anladın mı?
Evet.
Ben kırayım bunu.
Kırdım mı?
Gel hadi.
Hadi gidelim.
Koş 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 koş.
Allah! Çarpıştık o. Aa!
Unuttuk. Unutmuşum rengi. Böyle alabiliyorduk. Ben de alayım azıcık dur.
Hadi.
Yanlışlıkla aldım dur. Geliyor mu Gül?
Hadi gel bakalım.
Unutmuşum para almayı. Çarpı mı yapalım bana?
Evet.
Öyle olmam.
Bravo. Hadi bravo yaptım. Ama ayağını düz yapacaksın, düzelteceksin.
Hmm. Hmm, hmm, hmm.
Tamam hadi gidelim.
Hop. Koş koş. Ay. Gel. Gel hadi. Çabuk koş.
Geliyorum bekle. Acele etme, acele etme. Geliyorum babacığım.
Geliyoruz baboş. Şimdi çok şamaracağım. Hadi başla.
Baboş ne?
<laughs>
Tamam niye gittin? E, gittin. Ben burada kaldım. Ha aşağı düştü.
Baba baba hadi koş koş. <laughs>
Gençler ve çocuklar e, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın sakın.
Koş koş geliyor koş.
Geliyorum. Attım.
Tattım.
Evet, tamam bekle.
Bekle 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 bekle.
Bakalım burada bir halat gibi bir şey var. Üstünden atlayacağız herhalde. Atladım ben. Hemen git şunları al. Tamam güzel süpersin. Şimdi buradan inelim aşağı.
Koş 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 koş. Arkadaşlar ve gençler geri kaçıyoruz.
Ne diyorsun babacığım? Yani çok bağırdığın için anlaşılmıyor. Hadi bakalım ben de. Altınları al. Altınları al. Allah. <laughs>
Unutmuşum, hatırlıyordum. Anladım hocam. Hadi koş koş.
E, koştum hemen kaldım burada.
Ölüyorum. Hadi.
Bastım babam.
Başlayayım.
Bekle altınları almaya git. Altınlara. Ben bastım. Altınları almaya git. Ha bekle. Bekle.
Ah babam düştük. Bekleyeceksin orada.
Ama ben çiçek.
Aa, rengimiz yanınca
Dedi kaç kaç.
bastım.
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 Bekliyorum. Bastım.
Bastım.
Acele etmeye gerek yok bu yüklerin üstünde babacığım. Bekle. Bekle. Tamam yürü.
Ben paraları al.
Evet. Bravo. yüzde kırk beş uyumadı. Bu sefer çok verimli oynayamadık. yüzde kırk beş de fena değil.
Gel.
Şurada.
Tavukları pişirmişim. Dedim. Ben de dur. Ben de kırayım. Dur. Dur. Wow. Sen, sen kır hadi.
Allah ben aşağı düşürdüm. <laughs> Senin sen, senin aldım. Karşıdakinin aynısını yapacağız herhalde. Değil mi çocuklar? Bir dakika karaya bas. Evet. Oh, evet. Evet. Tamam. Üçgende ben. Ha, yuvarlığa basacağız. Eyvah bozuldu işte. Sen hepsine sen basarsan yapamayız. Anladın mı? Bekle. Şimdi kareye bas. Şimdi üçgene basacağız. Ben bastım. Yuvarlığa bas. Şimdi sen tekrar oraya. Yuvarla. Tamam ben bastım yuvarlığa.
Kareye basacağım bekle. Yuvarlığa bastım sen. Güzel. Hadi bakalım tamamladık.
Hop. Lan babacığım yardım et. Yo, yo, yo.
Altınlarımızı alalım.
Aldık.
Gel şurada kasa.
Ve burada şey, burada ne olacaktı? Değil mi ikimizinki de?
Kasa.
Değil mi?
Evet. Kasa var.
Dur dur dur. Koş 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 koş. Koş.
Kendi rengine gideceksin ama. Hadi.
Evet gidiyordum ama anladım hacım.
Anladım.
Hadi paralar, bütün paralar bir yerde.
Şurada havuç var. Havucu sökmeyi unutma.
Hadi.
Evet.
Avuç çıkıyorum dur. Pa paraları aldım.
Evet.
Koçları paraları.
Hadi bakalım.
Altınları, koçları. Değil mi?
Evet babacığım. Şimdi ayağımı ayaklarımızı uzatıyoruz. Hop.
Para kaçırdım iki tane.
Altınlar. Allah.
Oo!
Uf, fena uçtuk ama ha.
Ama öyle de olmuştu en başında.
Evet.
Öğrenirken değil mi hacım? Hop!
Evet.
Dur. Sen, sen kır.
Ben kırdım.
Aa, çarptıracaktım ama. Benim bana yardım etsene hadi. Ama ama ama.
<laughs> Evet.
<laughs>
Kırdık. Babam nereye gittin? Aşağı açtın. <laughs>
Bacım bir tane altını ben alayım be. Bacım mama sen altın.
Hadi gel.
Ben kıracaktım tamam mı?
Hadi gel. Kırıldı kırıldı hadi.
Anladın mı hacım? Ben kıracağım benimki alınca tamam mı?
Anladım babacığım. Anladım. Anladım.
Hadi.
Ee, yine bir challenge'a başladık. Allah.
Bak ama değil mi hacım?
Evet evet.
Dur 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 dur. Hadi.
Evet.
Hemen baktım.
Sola gideceğiz hemen, tamam mı?
Sen
Tamam, tamam. Ben aldım altınları. Bekle. Önümüzü görelim bakalım ne varmış. Ana bu hareket ediyor. Yıldız var, yıldız var. Güzel, süper. Gel. Gel bu tarafa. Sola gel. Sola gel. Sola gel. Tamam, güzel, süper. Geçtik gibi. Bekle, bekle, bekleyelim. Bekle. Hadi bakalım. Yüzde yüz diyor oyun. Süper. Yüzde yüz yaptık. Bir dakika kırk beş saniyede. Hadi gidelim. Ne diyor?
geçtim hadi.
Sensöre iki ayağımızla basacakmışız. Kırmızı benim. Evet. Görevi tamamladık herhalde. Evet, bakalım o ne? Oo, bir şeyler çıktı. Gökyüzüne doğru ateş ettik. <laughs>
Ve kazandık.
Ne kazandık? Evet, Bitcoin aktivite yüzde on otuz altı diyor. üç tane. Kanun Harmony yüzde seksen bir diyor. Uyumumuz yüzde seksen birmiş.
Şimdi ay ne kadar ölmüşüz?
yirmi iki kere düşmüşüz aşağı. <laughs>
Vermişiz değil mi? Vermişiz değil mi?
Evet. Evet arkadaşlar, Dance Forest bölümünde bitirdik. Oyuncu ve Çocuk kanalında böyle videoların gelmesini istiyorsanız takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Ayrıca çocuklar, gençler, Biped, Biped videolarında devamını gelmesini istiyorsanız lütfen beğenmeyi unutmayın. Ee,
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
ne yapmayalım? Ne yapmasınlar? Bir daha söyle. Kanalımıza ne yapmasınlar? Yapsınlar mı?
Kanalımıza abone olmayı
Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyor Fatih. Evet. Ne yapıyoruz? O zaman kapatıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Kapatıyoruz. Bye bye.
Bay bay.